Şu anda Küba'da Varadero adında bir yerdeyiz. Burası Küba'nın en turistik yeri. İşte e, tatile gelen turistler buraya geliyor. İşte sahil mahil bilirsiniz otel şeyleri. Burası efsane güzel bir yer. Suyun rengi bu hani şeylerde olur ya takvim yapraklarında. Ha öyle bir yer işte burası. Biz böyle otostop çekerek buraya geldik. Havana'dan. Dün geldik. Gece çadırda kaldık. Bugün de böyle sokakta yürüyorduk. Şuraya geldik oturalım işte biraz takılalım falan dedik. Birer tane bira içelim dedik. Bira burada bir dolar içmesi. Neyse içtik falan. Sonra tam ikinci birayı almaya giderken Kübalılar geldi. Onların böyle bilekliği var burasında ve onlar ücretsiz alabiliyor. Çünkü bu bütün işletmeler, Küba'daki bütün işletmeler devletinmiş. Dolayısıyla e, Kübalıların bazılarını, herkese değil tabii, her şeyi ücretsiz yapabiliyorlar. Onlar da tam biz böyle bira alacakken onlar getiriyor birayı alın bizden ücretsiz falan diye. Sabahtan beri bira içiyoruz. Kafamız çok güzel oldu. Şimdi burada denize gireceğiz. Şuradan gelin denize bakalım. Turkuaz deniz nasılmış? Efsane güzel bir deniz. Can kurtaranın tatlılığına bak ya. Sanki şey gibi, maket gibi. Bunlar şey, bu palmiye ağaçlarının yaprakları. Öyle bunlar güneşlik yapıyorlar. Bizimki gibi plastik değil. Öyle doğal, çok güzel gözüküyor. Şu suyun renginin güzelliğine bakar mısınız ya? Benim gözümden mi güzel gözüküyor bilmiyorum ama. Dur siz de benim gözümden bakın. Nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor mu? <laughs> Hadi gelin. Ama çok güzel ya, baksana. Suyun güzelliğine bak abi ya. Ben buraya hayran kaldım ya. Yani bak Tayland'da, Kamboçya'da vesaire, Endonezya'da bir sürü, Bali'de bir sürü yerde denize girdim ama bu kadar suyun güzel olduğu bir yer ilk defa görüyorum. Ya bu suyu ben görebilmem için herhalde bilgisayarda falan görmem lazımdı. Şu an canlı canlı karşımda görmek efsane güzel bir şey. Şimdi buradan denize gireceğiz.
Go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me were meant to be in the great out.
Burası işte o sahil kenarlarında olan barlardan bir tanesi. Hem böyle güneşlenebiliyorsunuz burada. Hem takılıyorsunuz kafanıza göre. Burada da biranızı içiyorsunuz. Ucuz ucuz içkilerinizi, biranızı içiyorsunuz. Çok güzel bir yer. Bu arada buraya eğer gelmek isterseniz bilmiyorum nasıl gelirsiniz. Biz buraya otostopla geldik. <laughs> <laughs> Uçak falan da var ama yani e, Türkiye'den direkt e, Varadero'ya uçak var mı bilmiyorum ama Havana'ya mutlaka uçak vardır. Havana'dan da buraya e, otuz dolara falan gelirsiniz muhtemelen. Ya da bizim gibi otostop çekersiniz ve böyle güzel sahillere gelirsiniz. Sonra sahilde gece çamp, kamp atarsınız. Sonra böyle bir yerde uyanırsınız. <laughs> Çok güzel değil mi? Şimdi bu güzel barın aralarında dolaşıyoruz. Bu arada masaj falan da yaptırabiliyor musunuz? Masajın burada fiyatı on dolar civarlarında. Burası bar kısmı. Buradan istediğiniz gibi içkileri falan alabiliyorsunuz. Zaten bir, hepsi ortalama bir dolar civarı. Fazla değil. Maksimum işte bilmem ne içkisi, kokteyl falan isterseniz o bir buçuk dolar falan oluyor.
Şu anda Küba'nın Varadero denizinde Karayipler'de suya giriyoruz. Su çok güzel. Sabah saat şu an yedi falan. Kalkar kalkmaz çadırdan suya girdik. Suyun güzelliğine bakalım. Efsane güzel. Çok durgun. Hiç hareket yok. Rengi muhteşem zaten. Denizden böyle ortalama yüz elli metre falan yürüdükten sonra ancak boyuma geliyor. Ondan öncesi dizlerde falan.